Biz memurlar sabah saat 8'de, öğlen saat 12'de, akşam saat 5'te biz bizi caddelerde. Böyle yazmış Ulu Tanrı yazımızı. Ya akşam zilini bekleriz ya da ay başını. Neler yapmadık şu vatan için? Kimimiz nutuk söyledik, kimimiz öldük. İstanbul'da bazı içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğlu. Tarifsiz kederler içinde. İstanbul'un mermer taşları. Başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşalır hicran yaşları. Edalım, boynuna ve bağlım. Senin yüzünden bu halim, İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahsulluğum duyurmayın anama. El konuşur sevişirmiş bana ne edalım, boynuna ve bağlım. Senin yüzünden bu halım. İstanbul'da Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğlu, tarifsiz kederler içinde.